Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok lezzetli bir tarifle geldim. Bamya yemeği yapacağım arkadaşlar. Şöyle yıkadım, ayıkladım arkadaşlar. Biraz sirkeli suda beklettim. Bakın arkadaşlar, doğramadım. Tümden böyle gördüğünüz gibi. Buradaki malzemelerimi de sayayım. Bunları ben bir doğrayayım. Bir baş soğan, iki diş sarımsak, bir tane havuç, üç tane domates, bir tane kapya biber, domates salçası arkadaşlar bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı toz biber, pul biber, iki diş limon tuzu arkadaşlar. Bir su bardağına yakında dolapta ıslattığım nohut vardı. Onları kullanacağız. Arkadaşlar bu yemek çok lezzetli, çok sağlıklı. Sebze yemeklerine daha çok önem verelim. Soframızda paylaşalım. Ben bunları küçük küçük doğrayayım arkadaşlar. Hepsini şimdi. Arkadaşlar soğanımı, sarımsağı, havucu doğradım. Şimdi buraya yeteri kadar yağ koyuyorum. Tenceremin altını yaktım. Bunları ilave ediyorum. Üçünü bir kavuracağım. Soğanın çabuk kavrulması için böyle tuzunu atıyorum. Şimdi buradaki domateslerimi doğrayayım. Bir güzel kavruldu. Şimdi buraya biberimi de atıyorum. Domatesi az sonra atacağım. Bir dolu dolu yemek kaşığı salça arkadaşlar, domates, pul biber, toz biber. Salçayı biraz kavurandan sonra domates ilave edeceğim.
Domates ilave ediyorum. Domates de bir güzel kavrulsun. Bir güzel özleşti. Bakın. Şimdi buraya bamyalarımı koyuyorum. Şöyle bir sosuyla beraber karıştırayım. Arkadaşlar birkaç dakika böyle sosuyla birlikte kavrulsun. Ondan sonra diğer malzemelerini vereceğim. Arkadaşlar kendi sosunda güzelce bir rengi döndü. Bakın arkadaşlar, karıştırmıyorum. Arkadaşlar buraya iki diş limon tuzu atıyorum. Limon da sıkabilirsiniz. Şimdi buraya burada üç buçuk su bardağı su var arkadaşlar. Şöyle veriyorum. Birazını sonra vereceğim. Kısık ateşte böyle on dakika on beş dakika kaynasın. Ondan sonra nohudunu ilave edeceğim. Nohudunu şimdi koymuyorum. Zaten haşlanmış. Erimesin. Böyle kaynasın. Arkadaşlar bakın güzelce hemen hemen pişmek üzere. Şimdi bir bardak nohutumu koyuyorum. Nohutu önceden haşlayıp dolaba koyuyorum arkadaşlar. Burada geride kalan suyu da şimdi ilave ediyorum.
Arkadaşlar şöyle fazla ezmeden şöyle bir karıştıracağım. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Tam bir vitamin deposu. Hem sağlıklı hem lezzetli. Arkadaşlar nohutum zaten haşlanmış. Şöyle kısık ateşte yine on beş yirmi dakika yeterli olur. Bakın kendi suyunda zaten pişti. Arkadaşlar şöyle suyunu da göstereyim size. Bakın hiç böyle şey olma yok. Ne denir ona? Sünme yok. Biz bu bamyayı zaten kendimiz de çok yetiştirirdik. Anacığım sağ olsun. Bunu her gün toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün topla, yarın yine başında vardır. Şimdi kısık ateşte yine on beş yirmi dakika kaynasın. Ondan sonra sizinle beraber açarız ağzını. Arkadaşlar yemeğim pişti. Bakın nohudunu koyandan sonra güzelce suyunu da görüyorsunuz. Şimdi altını kapatıyorum. Böyle beş on dakikada dinlendireyim. Ondan sonra servise alayım. Arkadaşlar nohutlu bamya yemeğimi servise aldım. Biraz dinlendirdim arkadaşlar. O kadar lezzetli olmuş ki size ısrarla tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Denemediyseniz sağlığınız için mutlaka deneyin arkadaşlar. Şifa Deposu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.